Herkese merhabalar. Bugün Clash of Clans'ta yepyeni bir bölümdeyiz arkadaşlar. Bugün videoya güzel bir ganimetle giriş yapmak istedim. Şu an gördüğünüz üzere çok efsane bir ganimet karşımızda, 600'e 500 bine yakın bir ganimet ve 5000 kara iksiri var. Şu an savaşa başladık arkadaşlar. Savaş sırasında donukluklar olabilir. Telefondan çekim yapıyorum hala. Çünkü biraz alıştım ya telefondan çekim yapmaya. Bu yüzden şimdiden özür diliyorum donukluklar olursa. Şimdi nereden giriş yapacağız arkadaşlar? Güzel bir soru. Ben sağ aşağı köşeden giriş yapmayı tercih ederim. Çünkü hava patlatıcıları sağ ve sol köşelere bakıyor arkadaşlar. Şimdi ben aşağıdan dalacak olursam herolarımız yanımızda yok ama ya bu çok kötü oldu bizim için. Videodan önce bir giriş yapmaya çalıştım videoya. Giriş yapamadım ama çok efsane bir ganimet geldi. 400 bine yakın mı? 300 bine yakın bir ganimetti. Daha konuşmayayım, savaş bitiyor. <laughs> Bu üstteki hava savunmalarını alayım ben. Şu depremlerde bu hava savunmalarının bir üst seviyesi için ne olur ne olmaz diye getiriyorum arkadaşlar. Atalım onu da oraya, sıkıntı değil. Şimdi şu aşağıdan bir ejder, bir ejder bırakayım. Orayı güzel bir temizlesinler. Sağa doğru kayacaklar büyük ihtimal. Bir tanesi sola kaydı, güzel. Bir dakika şöyle salayım yavaş yavaş hepsini. Gayet güzel. Etrafı temizledikleri için arkadaşlar hepsi içeriye doğru kayacaktır. Ben balonları atayım. Balonları biraz yavaş arkadaşlar. O yüzden bir tane hava soğuması şimdiden harekete geçti bile. Ejderlerin sağa gitmeleri çok efsane oldu. Çünkü sağdaki madenleri toplamak için süper oldu. Büyük ihtimal aldık köyün %80'ini falan. Şu an ejderlerin üzerinde efsane bir ganimet, pardon öfke geldi. Şimdi bakalım nasıl gidecek savaşın son durumu. Süper gidiyor şu an. Şu kara iksir deposuna doğru gidin lan. Bak gitmeseniz küserim size. Bakalım gidecekler mi? Şu an bir ejder sadece köy binasını alacak arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere şu bizim cengaver alacak köy binasını. Bunlar sağ ve sol olmak üzere ikiye ayrıldılar. Bence süper oldu ayrılmaları. En azından köyü üçleyeceğiz arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Ama bu tek başına köyü aldı arkadaşlar. Gerçekten helal olsun. İki gözüm. Bunu ben tekrar <laughs> alamıyor muyum bir sonraki savaşa? Bakalım, çok efsane bir ganimet ya. 600 bin gelecek. 660 bin pardon, iksir gelecek. İksirimiz de biraz azdı arkadaşlar. Yaklaşık köy binasında basacağız bu bölümde, söylemeyi unuttum. Zaten videonun başından anlamışsınızdır. Köyü basacağız, yaklaşık 7 milyon iksir, pardon altın. Bugün her şeyi birbirine karıştırdım ya. 7 milyon altına ihtiyacımız var ve 14 gün sürüyor ya. 2 hafta. 2 hafta köyün bitmesini bekleyeceğim. Tabii o süre zarfında yine duvar basmaya, yine Barbar Kralımızı basmaya başlayacağım arkadaşlar. Bu bölümde Barbar Kralı da basarız diye tahmin ediyorum da. Klan savaşı var aslında, basmayın boşver. Klan savaşı var, sıkıntı değil. Çok güzel bir ganimet aldık 3. yıldızımızda. Gördüğünüz üzere efsane bir şekilde üçledik köyü ve 70 binde bonusumuz. Of, 700 bin iksir geldi. Ben bunu hemen paylaşmalıyım arkadaşlar. Şuradan savaş saldırı günü EFSO yazacağım buraya. EFSO çıksın.
Efso. Tamamdır. Paylaştık arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi bakıyoruz hala 7 milyon olmadı arkadaşlar. B planını uygulayacağız. Tabii şu an askerlerimiz de hazır değil. Tabii o sıra zarfında B planımızı uygulayacağız. Hazine kısmında gördüğünüz üzere 2 milyon altınımız var. 8 milyona yakın, 8.6 milyona yakın bir kare iksir olacak. Hemen topla diyelim. Evet eminim. Oh çok güzel. İlaç gibi geldi arkadaşlar. Yaklaşık 140 bin kare iksirimiz de oldu bu süre zarfında. Bakalım ne basabiliyormuşuz şu an. Laboratuvarda basabileceğimiz bir şey. Hız büyüsünü basmak isterim aslında. Basayım mı ya 140 bin? Ya da zehir büyüsünü mü bassam bilemedim. İkisinden birini basmayı tercih ederim. Zehir ya da hız. En iyisi ikisini basmamak, sonradan karar vereceğim bu ikisinin hangisini basma konusunda. Şu an 8,5 milyon altınımız var arkadaşlar. Ve şu an kraliçemiz de uyanmak üzere. Önce bir şunları toplayalım. Hadi basalım, yükselteceğiz. Bakalım yeni şeyler ne geliyormuş. Büyük koruyucu ve ben bu köyü basma nedenlerden bir tanesi büyük koruyucu arkadaşlar. Ve hava taktik uçağı gelecek yeni olaraktan. Ve ekstradan bir X ayı, bir büyücü kulesi ve bir tane de okçu kulesi gelecek. Bir tane top var. Onlar zaten kolay şeyler ama bizi zorlayacak olan şeyler yeni savunma hatlarını eşitlemek olacak ve eşitledikten sonra arkadaşlar her bir, mesela şöyle söyleyeyim, bir hava savunmasını bastığımız zaman 8 milyon isteyecek. Bir mesela taktik hava uçağı bastığımız zaman 10 milyon ganimet isteyecek arkadaşlar. Gerçekten çok sıkıntılı geçecek köy binası 11. Bu yüzden biraz heyecanlıyım. Heyecanlandım. Basayım mı? Hadi bakalım. Bastım. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. 2 hafta sonra tekrardan bu videoya giriş yapacağım. Ve Mert'e de haber vereyim. Mert, köyü bastım. Arkadaşlar Mert'le birlikte aynı anda basacaktık köyleri. O da beni bekliyordu kaç haftadır. Ne zaman basacaksın, ne zaman basacaksın diye. Bakıyoruz şu an ejderlerimiz hazır. Bakalım neler var. Balonlarımız hazır değil. Ben bir orduyu hazırlayıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an eksikliklerimizi tamamladık gördüğünüz üzere. Şimdi karşımıza çıkan ilk köye dalmaya çalışacağım. Güzel bir ganimet olsun. Maksat saldırı olsun videoda. Gerçekten ejder saldırılarını çok güzel yapıyorum arkadaşlar. Bak bu köyü çok rahat bir şekilde üçleyebiliriz aslında. Ganimet de çok fena değil. 300.000 bir iksiri veriyor aslında. Direkt şuna dalalım arkadaşlar. Nereden dalsak? Şu hava savunmasını ben kraliçeyle indiririm. Çok rahat bir şekilde. Hava patlatıcılarına bakıyorum. Aşağı ve yukarı bakıyorlar. Hemen iki tanesini buraya, iki tanesini şuraya atacağım. Gördüğünüz üzere. Aldı mı lan? Ha, aldı orayı. Güzel. Şimdi kraliçe Allah'tan uyanmış, yoksa biraz sıkıntıya girebilirdik. Geri kalan depremlerimizi de şuraya atalım. Pek bir işe yaramayacak zaten. Depremleri dediğim gibi bu hava savunmaların bir üst seviyesi çıkarsa eğer onlar için kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi kraliçe güzel havana odaklandı. Şimdi depodan sonra büyük ihtimalle hava savunmasına odaklanacaktır. Ben onu yalnız bırakacağım. Yukarıdan saldıracağım. Hadi be. Şimdi ordu kampına gidecek. Aa, gitmedi. Süpersin kraliçe. Şimdi yukarıdan saldırımızı yapalım. Salalım yavaştan ejderlerimizi. Güzel. Balonlarımızı da salalım hiç vakit kaybetmeden. İki tane ejderimiz kalmış. Onu da saldık. Güzel. Kraliçemiz biraz hasar yiyor.
Şu an ona basacağım. Bastım. Ona basayım. Bakmadan bastım. Vallahi nereye giderse artık. Oo, hava patlatıcısı buraya doğru bakıyor. Biraz sıkıntıya girebiliriz. Güzel, kraliçe de şimdi indirecek ejderlerimiz. Güzel. Balonlar şu an burada efsane iş yapıyor. Klan kalesinden büyücü çıktı lan. Bir şey olmaz, sıkıntı yaratmadılar. Ejderler 2 dakikada halletti onları. Köy binasını da aldık. Süper. Bakalım başka ne var? Kraliçemiz öldü. Kraliçe sadece burayı temizledi. Gerçekten 10 numara 5 yıldız bir kahraman arkadaşlar. Hani büyük koruyucu gibi bir özelliği olsaydı var ya, gerçekten efsane olacaktı. Kara iksir deposunda aldılar. Süper. Bir tane mayına kurban oldu ejder. Sıkıntı değil. Bir sürü ejderimiz daha yaşıyor. Vay be. Gerçekten bu ejder saldırılarında çığır açmışım arkadaşlar ben. Mutlaka siz de ejder saldırısı yapmayı öğrenin. Özellikle köy binası 7 ve köy binası 8 seniz arkadaşlar. Gerçekten ejder saldırısıyla bir sürü şey yapılabilir. Ben ejder saldırısıyla ganimet kasıyorum gördüğünüz üzere. Tabi iksir kasamazsınız kesinlikle ganimet ejder saldırısıyla. Gördüğünüz üzere ejder maliyetlerimiz 400 bine yakın. Bonusuma da güvenerekten ben saldırdım zaten 270 bin altına. Maksat saldırmak olsun. Göstereyim nasıl saldırıyorum diye. Mutlaka hava patlatıcıların ters tarafından saldıracağız arkadaşlar. Çok güzel bonusumuz da geldi. Şimdi sıra klan kalesini fulllemekte arkadaşlar. Klan kalesini mutlaka fullleyip köy binası 11'e geçeceğim ben. Ama daha 14 günümüz var. Bol vaktimiz var. O süre zarfında biraz ganimet toplarım. Şurada bir tane taş kutumuz var. Şu çalıyı da kaldır. Güzel, başka bir şey kaldı mı? Kalmadı büyük ihtimalle. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten heyecanlı bir videoydu. Ben de uzun zamandır böyle bir video çekmek istiyordum. Hatta birçok videomda da diyordum ki köyü yakında basacağım, yakında basacağım. Bugüne kısmetmiş. Hadi hayırlısı olsun köy binası 11'imiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Sizden güzel bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.